Hepiniz PARADOX Garage'a hoş geldiniz.
PARADOX Garage kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün şöyle offroad yapacağız. Yani offroad değil mi? Ufak bir tırmanma, bayağı yüksek asfalta geldik. Asfalt tırmanmak da bayağı şey oluyor. Hem yumuşak hem değişik sert değişik bir şeyler var. Bunu geçen videoda düştüm. <laughs> O Emre komik bir edit yaptı falan. Bugün çıkacaktık, Corvette Everest'e çıkacaktık ama bu basık. Süspansiyon kalkmadı yani elimiz bildiğin parçalandı. Ama şunu bir türlü şu yukarı çıkartıp bisikleti kaldıramadık. Mecbur basık olarak kaldı bu. Şimdi Bissan'ımıza çıkacağız. Bayağı dik yerlere çıkacağız. Yüzümüzü genelde sansürlemeye deneriz. Uzakta sansürlemeyiz. Yakına gelince sansürleriz artık.
Aman abi.
İlk çıkacağımız yer şöyle kolay bir yer olacak. Şurada hatta.
Yaklaşık 1.50 boyuna. Orası mı?
Bu arada bayağı dik buralar yani.
Orası ya toplam 1.50 falan.
Yani öyle yüksek.
Ama yokuş falan da
Burası. Gel buraya.
Bayan ne bak beni çek.
Ne?
Şey.
Gel yani şimdi şu şekil. Emirhan buradan çıkacak. Benim çıkışımı izleyeceksiniz. Al aga.
Var ne bir dert yok bir dert. Belim mi çıkıyor lan benim? Yok. Kirala bak be. Kiral nasıl duruyor orada. Asarete bak.
Bu arada geçen videoda fren yoktu. Bunda yaptım freni de. Vites 3'teymiş. Seyirde falan gelmek gerekiyor. Şimdi bir daha geleceğim. Gidişimi kesersin sen. Montajörü olur.
Dayılar bize bir şey. Normalde ana yol falan şey bakımlı. Ya bakımdan kas. Asfaltları falan işte ayırmışlar. Yeniden dökecekler herhalde. Burada bir dağ vardı. Biz de buraya kaptık işte. Geldi kiral geldi kiral. Yapıştı.
İyi.
Çekil lan, bir de ben yapacağım.
Tamam ya.
İkisini yaptım, birini de beceremedim. Biri.
Bu arada suratını göstermeyeceğim. Yani uzak giderken dedim göstereyim. Ya da surat gösterme olayı şu anlık yok. O geliyor geliyor. Emirhan birazcık yüzün göründü, oraları kes.
Ayarlayacağım oğlum, sen bana bırak.
Maalesef geçemedi Emirhan. Biraz yavaş geldi. Şimdi arkadaşlar bugün benim fazla bulduğum dik bir yer var. Oradan çıkacağım. Bayağı dik hatta. Şöyle burayı yumuşak bulmuş. Buraya yan battı. Ya buraya çıkmak çok zor. Epey dik çünkü. Şöyle göstereyim. Dikliğini anlarsınız. Emirhan bu tarafa gel. Buradan dik bir yer. Hani ayağımı şöyle bastığını göstereyim.
Bayağı dik bir yer.
Nani nani.
Yani bu bayağı dik. Buradan çıkacağız işte.
O ne lan öyle?
Al sen bunu.
Video öncesi bu konuşmamıştı.
Videonun yok.
Video öncesinden bunu konuşmamıştı.
Nasıl Ha, istersen çıkma ama çıkmak zorundasın yani. Geç çık.
İyi mi adam? Dur ilk önce ben bir yayan çıkayım da bakarız. Oğlum benim boyum falan. Oğlum benim boyum 1.73. Boyumdan 1.70 falan mı? Bekle. Bekle. Gel.
Hadi be.
Ya bu yokuş çok gözükmüyor biliyor musun?
Ya ne oldu oğlum ya? Arabaya çek. Eyvah teker kırıldı.
Teker nasıl kırılabilir lan?
Eyvah gel lan gel çabuk teker. Eyvah teker gitti lan arabanın.
Nasıl gitti oğlum?
Nasıl? Çek onu çek. Yakın çekim al. Bak diğer teker düz. Gidelim mi dayının yanına? Gidelim, bir şey var mı falan mı desek, ne yapsak?
Videoyu kapatalım o zaman, ben şimdi şey yapayım. Sorayım, ondan sonra anlatırız ne oldu ne bitti diye. Gel videoyu kapatalım gel.
Aynen. Evet devam ediyoruz. Devam. Tam insanların olduğu yerde olmazsa. Neyse şimdi şöyle anlatayım. Neden videoda Emirhan orayı edit yapar, yakınlaştırır. Çünkü kaza net çıkmış. Edit yakınlaştırır, kazayı görebilirsiniz. Araba giderken diferansiyel mi ne oluyor? Tam adını hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Teker o yerden kopmuş. Yan olarak bayağı gitti. Yan olarak bayağı gidince otomatik daha da gerilmiş. Teker naneye yemiş. Alttan bir yağ akıyordu. Bayağı bir yağ akıyordu.
Ya ama benzin.
İşte adamın bayağı bir benzin değil o.
Ama benzin yok lan, benzin arkada olur.
Benzin değil de.
Benzin arkada olur.
Yani o motor yağı gibi bir şey. Adam 5 veya şey olabilir, o diferansiyel yağ da olabilir. Ya teker neyse artık.
Ben önceden çevirdim bakarım.
Adam rahat 5-6 bin lira masraf olmuş gibiydi. Zaten kamera çok net göründü. Sen oraya yakınlaştırırsın Emirhan. Öyle bir valla artık yapacak bir şey yok. Adamlar bakacak çaresine. Biz de direkt zaten gittik hani dedik şöyle böyle. Ya bilerek kamera kaydına da almadık. Şimdi şöyle diyeyim. Düşünün. Bir kaza yaptınız. Birisi kamera kaydını aldı ve bunu hani çekti. O zaman ne düşünürsünüz? Bana gülecekler, bana dalga geçecekler. Bize böyle bir şey olmasın diye kamera kaydını almadık. Ve gidiyoruz mekanımıza. Bunu Emirhan müzik ekleyip hızlandıracak. <laughs>
Batuflex marka, paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Batuflex marka, paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama Kafamız hasta. Yapıyorum hesap kitap, sen kafana takma canım, işler döner arka planda. Katılıyorum yoktum planda ama patladık gittik bir anda. Ey, gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rap
Hadi devam.
oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani 7 YS eşraftan, hepsini aldım kaçmadım masraftan. Siyah Mercedes like başbakan, yok mesaim turluyorum etrafta. Şeklim pır fena görüyorsun ekranda. Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdin ye dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar dalga, İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda, bedenimiz değil ama.
Dayımız hala orada mı?
Bakayım hele. Yok ya.
Gitmiş. Şimdi neyse offroad'da kaldığımız yerden devam.
Sen anlatmıştın değil mi hatırlıyorsam?
Çık kanka, anlattım ben.
Ha doğru.
Al bunu sen.
Abim korona bebeğim.
Olsun.
Geliyorum. Az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Enayi. Ben bunu şimdi nasıl yapacağım? Oğlum Furkan nasıl? Ya elim her şeyi çarpıyor. Oğlum Furkan nasıl yapıyorsun lan sen bunu? Helal olsun ha. Oluyor mu ki acaba? Ananı sikeyim ne oluyor? Oluyor herhalde, ne bileyim amına koyayım. Ben yoluma bakayım da ama. <laughs> Ananı hayır hayır hayır. Oo araba orada.
Sen bir açık buradan yakınlaştır. Bir tekerin nereye, diğer tekerin nereye baktığını çek. Bak biri sağa biri sola bakıyor göster. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Alttan bakın. Sen çık kanka tepeye.
Ne?
Çık tepeye çık.
Tepe mi? Tamam dur. Sen bunu nasıl çekiyorsun lan, helal olsun sana. Çok zor çekim var. Midane ne gel. Dur çıkıyorum. Bura mıydı? Nereydi ama? Buraydı. <laughs> Haberim yokmuş gibi. Fotoğraftaki Ramazan olur gibi. Haberim yokmuş gibi. Ananı sikeyim. Nereden çekeceğim? Buradan mı çekeyim? Buradan çekeyim. Tamam. Gel. Gel hele gel gel gel. Gırra sesi.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Ey.
Ya çok da buraya bak. Sal sal bak. Buraya bana sal sal. Çıkmazsa ben hadi. Yapma mal kafalı beni sen yazacağım diyorum oğlum senin için zaten.
Sir.
Vitesi boşaltıp geldim.
Videosu bekle lan amına koyayım.
Hadi alacağım bekle.
Gel. Ha. Ne? Gel ben en ayağım. Gel. Gel lan gel gel gel. Gel hele gel hele.
Ya bu ne? <laughs> Aman düşeceğim.
Puh. OCC mi? MTA'da mıyız oğlum?
Şu ortadan geçeceğim lan.
Orta. Bak yola bak yola ne kadar uzun. Bak şimdi şöyle. Ulan be burası sanki bir yerden tanıdık geldi gibi. Neyse. Bulursam internetten koyarım. Geldi geldi.
Bir dakika vites ağır gelirse yaparım. Çok dik.
Benim işim çok sansürlü olacak ya. <laughs> Sansürle çok uğraşacağım. Yüzünü sansürlemekle falan filan. Uğraştırıcı olacak. Şş. Edit bir günümü alacak.
Ya ders çalışırken edeceğim.
8. sınıfım, senin editinle uğraşacağım. Ananı ayağım bak. Ya küfürü sansürlesem mi sansürlemesem mi bilemedim. Ha çekiyorum. Şu arabada kaza yapsa keşke.
Ya ama bitmek zorundadır. Evet, şimdi bugünkü videomuz bu kadarmış.
Bu kadar.